Çok değerli Münih'in Sesi takipçileri, ben Deniz Gezginci. Geçtiğimiz hafta Münih'in Sesi gündemine yansıyan haberlere gelin birlikte göz atalım ve sizlerden gelen yorumlarla birlikte dilimiz döndüğünce yorumlamaya çalışalım. Münih'te ilk kez tiyatro ve kitap festivali düzenlendi. Münih'te en çok duyduğum sözlerden bir tanesi Münih'in kültür sanat alanında Almanya'nın diğer şehirleri arasında çok geride olduğuydu. Nürnberg'de yaklaşık yirmi sekiz yıldır tiyatrosunu yaşatmak için büyük çaba harcayan Objektif Kültür Merkezi'nden tiyatrocu arkadaşlarımla birlikte Münih'in bu eksikliğini gidermek için kolları sıvadık ve tiyatronun yanına kitabı da ekleyerek Münih'te ilk kez tiyatro ve kitap festivali düzenledik. dört güne on iki etkinliği sığdırdığımız festivalde çok başarılı tiyatro oyunları, söyleşiler, çocuk oyunları ve yazarlar konuğumuz oldular. Her şeyin ilki zor ve özeldir. Bu özel festivalimizde bizleri yalnız bırakmayarak davetimize icap eden çok değerli sanatçılarımıza, Türkiye Cumhuriyeti Münih Başkonsolosu Süalp Erdoğan Bey'e, Münih Kitap Kulübü üyelerine ve tüm sanatseverlere teşekkür ederiz. Bir teşekkür de sponsorlarımıza. Biliyorsunuz böyle festivaller maddi destek olmayınca olmuyor. Münih'in kültür sanat alanında gelişmesine katkıda bulunan sponsorlarımıza teşekkür ederiz. Bu zorlu yolu bizimle birlikte yürüyen ana sponsorumuz Acıbadem Health Point, Karma Medical'a, Pia Restorant'a, Berliner Döner'e, Güney Kuyumculuğa, Amaze Postmeister Servise, Kingham Döner'e, Can Süpermarket'e, Ramo Adana Kebap'a, İntensif Sürücü Kursu'na, E-Work'e, Bayers Hotel, Daily Cafe'ye, Kıyak Sürücü Kursu'na ve Sema Bertol'e çok çok teşekkür ederim. Umuyorum bu festival sizlerin desteği ve ilgisiyle Münih'te uzun yıllar devam edecek. Şimdiden festivalin ikincisini düzenlemek için kolları sıvadık. Önümüzdeki sezon çok daha dolu salonlarda, dop dolu bir programda görüşmek üzere. Münih'te Türk mutfağı yarışacak. Türk Yemek Kültür Derneği tarafından on beş Haziran Pazar günü on üç ile on yedi saatleri arasında Fürstenried Lisesi Engadiner Straße bir numarada gerçekleştirilecek. Türk mutfağına gönül veren herkesin katılabileceği yarışmaya memleketimizden en sevdiğiniz yöresel yemeği pişirebilecek ve yarışmaya katılabileceksiniz. Çok büyük bir aksilik olmazsa ben de yarın orada olacağım ve sizler için bu ilginç yarışmanın haberini yapacağım. Viva la Pop bu sefer Balkan ezgileriyle sahnede olacak. Almanya'nın ilk ve tek pop müziği korosu Viva la Pop üçüncü konserini on beş Haziran Pazar günü saat on sekiz otuzda açık havada göl kenarındaki West Park'ta Kino Mond und Sterne Amphitheater adresinde verecek. Çalışmalarını müzik eğitmeni ve ses sanatçısı Nüket Serbest şefliğinde yürüten Viva la Pop, üç yıldır verdiği konserlerle Münih'e renk katmaya devam ediyor. Ailesi Makedonya'dan gelmiş göçmen bir çocuk olarak Balkan müziklerine ayrıca hayranım. O nedenle yarın çok keyifli olacağını düşündüğüm bu konsere ben de katılacağım. Eminim ki yine çok enfes bir konser bizleri bekliyor olacak. Almanya'da emeklilere müjde, maaşlar zamlanıyor. Temmuz ayından itibaren yürürlüğe girecek zamlı maaşlar yaşlılık, malüllük ve dul yetim aylığı alanların hesaplarına yatırılacak.
Ancak bu yıl emeklilere gönderilecek mektupta sadece zam haberi olmayacak. Çünkü bakım sigortası primleri de dönük olarak artıyor. Alman Emeklilik Sigortası Deutsche Rentenversicherung on dört Haziran yirmi üç Temmuz arasında emeklilere maaş artış bilgilendirme mektuplarını postalayacak. Bu mektupta yeni maaş miktarı ve ödeme tarihi belirtilecek. Temmuz sonuna kadar mektup almayanlar yerel emeklilik sigortası birimine başvurmalı. Ancak zam mektup gelmese de otomatik olarak hesaplara yansıyacak. İsrail İran'a saldırdı. Tahran alev alev. Maalesef haftaya yine bir savaşla İsrail'in İran'ı bombalamasıyla başladık. Saldırının ardından İran'ın başkenti Tahran'da peş peşe şiddetli patlama sesleri duyuldu. Bu saldırıya karşı İran yönetimi de altta kalmadı ve İsrail'i bombaladı. yirmi birinci yüzyıla geldiğimiz şu günlerde çocukların bile inanmadığı gerekçelerle birkaç çılgın lider istiyor diye savaşlar devam ediyor. Masum insanlar ölüyor. Anlayacağınız yukarıda filler tepişirken olan masum insanlar oluyor. Dünya ve insanlık her geçen gün insanlıktan, insani değerlerden uzaklaşıyor. Bize de Allah sonumuzu hayır etsin demekten başka bir şey düşmüyor. on dört yaş ve üzeri gençlere alkol yasaklansın. Sağlık Bakanları Konferansı Başkanı ve Thüringen Eyalet Sağlık Bakanı Katharin Schenk, çocuklar ve gençler arasında alkolün büyük bir sorun olduğunu belirterek sadece uyarılarla bu kötüye kullanımın önüne geçemeyiz dedi. Konferansın ardından yapılan açıklamada mevcut gençlik koruma yasasının değiştirilerek on dört yaşından itibaren ebeveyn gözetiminde alkol tüketimine izin veren maddenin kaldırılması istendi. Girişimin öncüsü olan Julia Grimm, Almanya'da alkol tüketimi toplumsal olarak kabul görüyor ve uluslararası karşılaştırmada yüksek seviyede. Çocuklara ve gençlere yönelik alkol tüketimi hafife alınıyor, hatta bir yetişkin ritüeli olarak yüceltiliyor ifadelerini kullandı. Bu yasa uygulanır mı uygulanmaz mı bilmem ama yasaklamak ne kadar çözüm olur ya da o yasağa ne kadar uyulur o tartışılır. Ben yasaklamanın alkol tüketimini azaltacağının aksine yasakların daha çok cezbedici olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle önce ailelerin daha sonra gençlerin bilinçlendirilmesi daha doğru olacaktır. Yeni koronavirüs varyantı Nimbus. Nimbus hakkında bilmeniz gerekenler: dünyada hızla yayılan yeni koronavirüs varyantı kamuoyunda Nimbus olarak anılıyor. Almanya başta olmak üzere birçok ülkede tespit edilen bu varyantın tehlike seviyesi ve belirtileri merak konusu. Peki Nimbus varyantı nedir? Dünya Sağlık Örgütü Nimbus varyantını izlenmesi gereken varyant kategorisine aldı. Omikron varyantından türeyen Nimbus'un mevcut verilere göre daha hızlı yayılma potansiyeline sahip olduğu düşünülüyor. Almanya'daki durumu yakından takip eden Robert Koch Enstitüsü henüz ciddi bir alarm durumu olmadığını belirtti. Almanya'da yayılma durumu ilk olarak Mart iki bin yirmi beş sonunda tespit edilen Nimbus, şu anda Almanya'daki koronavirüs vakalarının yaklaşık yüzde yirmi birini oluşturuyor. Bu oran artış eğiliminde olsa da genel vaka sayıları hala düşük seviyelerde seyrediyor.
Peki virüsün belirtileri neler? Nimbus varyantı Omikron'a benzer semptomlar gösteriyor. Bu semptomlar neler? Boğaz ağrısı, öksürük, ateş, kas ağrıları, halsizlik, zaman zaman kabızlık gibi sindirim sistemi şikayetleri. Ağır hastalık vakaları şu an için nadir, yoğun bakım servislerinde bir artış gözlenmiyor. Yani varyantın daha tehlikeli olduğu düşünülmüyor. Peki bulaşıcılığı ne kadar yüksek diye sorarsak uzmanlara göre Nimbus mevcut varyantlara kıyasla daha bulaşıcı. Bu durum virüsün insan hücrelerine tutunmasını kolaylaştıran spike proteinindeki değişimlerle açıklanıyor. Aşılar hala koruyor mu? Robert Koch Enstitüsü ve Almanya Daimi Aşılama Komisyonu mevcut aşıların ciddi hastalık seyrine karşı hala etkili olduğunu vurguluyor. Özellikle yaşlılar ve kronik hastalığı olan bireyler için sonbaharda hatırlatma dozu öneriliyor. Virüste yaz dalgası kapıda mı? Uzmanlar yaz aylarında artan sosyal temasla birlikte enfeksiyonlarda artış yaşanabileceğini öngörüyor. Ancak bu genel nüfus için büyük bir tehdit anlamına gelmiyor. Sağlıklı bireylerin endişelenmesine gerek yok. Sonuç olarak Nimbus varyantı oldukça bulaşıcı ancak mevcut bilgilere göre önceki varyantlardan daha tehlikeli değil. Risk grubundakilerin aşı korumasını güncellemesi önerilirken genel halk için endişeye gerek yok. Dikkatli ve bilgili olmak yeterli sadece. İlgi ve güveninize teşekkürler. Hatırlayacağınız gibi on bir bin üyeli Instagram hesabımız geçtiğimiz yaz ayında U E F A'nın şikayetiyle kapatılmıştı. Çok kısa sürede sizlerin desteğiyle yeniden ayağa kalktık ve Münih'in Sesi Instagram sayfası yeniden on bir bin takipçiye yaklaşarak sosyal medyada en çok takip edilen Türkçe haber portalı unvanını kazandı. Tüm takipçilerimize ilgi ve güvenleri için teşekkür ediyoruz. Sizler de haberi çek mesleği gazetecilik olanlardan almak ve bağımsız gazetecilere destek olmak için bu videoyu beğenip paylaşabilir, Münih'in Sesi ve Deniz Gezginci YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Önümüzdeki hafta daha güzel haberlerde savaşsız bir dünyada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.